Çocukların telefonda ve bilgisayarda oynadıkları oyunların şiddet ve olumsuz örnek içermesi aileleri de tedirgin ediyor.
Ne oluyorsa içinde ne varsa, nasıl yapılıyorsa çocuk agresifleşiyor.
Ne gibi görevler veriyorlar sana oyunda?
Mesela araba çal, dükkan soy gibi bir şeyler söylüyor.
Son günlerde çocukları tehdit eden yeni bir oyun daha ortaya çıktı. Çocukların oyun içi karakterine gangster olmanın yolları öğretilirken otomobil çalma, hatta adam öldürme gibi görevler bulunduruyor.
Ondan sonra adam öldür diyor. Ondan sonra bankayı soy diyor mesela. Ondan sonra araba çal diyor. Onun gibi şeyler diyor.
Çocukları tehdit eden oyunların ardı arkası kesilmiyor. Şimdi de çocukları suça teşvik eden gangster oyunu ortaya çıktı.
Ben hiç uygun bulmuyorum. Yani gerçekten de çocukları başka yönlere yönlendiriyorlar. Ellerinden geldiği kadar benim oğlum da internet hastası. O yüzden bu tarz oyunlara ben izin vermedim, vermiyorum. Aileler de artık dur desin.
Kasa soy, uçurumda aşağı atla gibi şeyler veriyor. Sonra o şey bankayı soy gibi şey. Sonra da biz bir tane sahilde adam öldü, gemiyi soy, öyle şeyler veriyor.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Yani kısıtlıyorum. İnternette oyun oynamasını engelliyorum. Daha tasvip ettiğim kanalları izlemesini şey yapıyorum. Oyun indirtmiyorum bir kere.
Uyuşturucu kaçakçılığı, onun gibi görevler veriliyor. Banka soymak veya insanları öldürmek, polise karşı çıkmak.
Çocuklar için uygun değil, değil mi?
Evet.
Çocuklara uygun olmayan ve şiddet dozu yüksek olan bu oyunda çocuklara telefonla bazı talimatlar iletiliyor. O talimatlardan bazıları öldür, çal ve yok et.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, bu oyunları tabii ki hiçbir ailede olduğu gibi tasvip etmiyoruz. Ben mümkün olduğu kadar çocuklarımı internet ortamından, oyun ortamından uzak tutup spora, ne bileyim farklı aktivitelere yönlendirmeye çalışıyorum.
Bence çocuklar için uygun değil. Çünkü hani şiddet içerikli oyunlar oldukları için ve insanlara, çocuklara özellikle şiddete yönelttiği için, mesela insanları öldürme gibi görevler olan oyunlar yani çocukların psikolojisini kötü etkilediğini düşünüyorum ben.